İşte vakit geldi.
Dilerim sihirlerini iyiliğe, doğruluğa kullanır.
Güzel bir dilek ve düş ama hiç sanmıyorum.
Ben de hiç sanmıyorum. Baksanıza nasıl sabırsızlanıyor.
Evet, tam zamanı. Sihirlerini geri veriyoruz.
Mersi.
Sihirlerini güzellikle kullan Dudu.
İyilikle kullan Dudu. Sihirli günler. Ah, beni izleyemeyecekleri korumamı da yaptım. Hadi bakalım Dudu. Kaldığın yerden devam. Aa, canım, ben çıkıyorum.
E o saat sekizi geçti.
Bir yerlere uğramıştır, şimdi gelir bizimki.
Ay seninki de laf yani. Dudu kokoştur. Aynanın karşısından kalkacak, gelecek sanki dakikmiş gibi.
Ay yani.
Geldim.
Aa, geldin.
Geldim. Ama kusura bakmayın biraz geciktim. Peri kütüphanesine uğradım, bir kitap aldım.
Hoş geldin şekerim, nasılsın?
İyilik. Sen nasılsın?
Ay bildiğin gibi peri peri yaşayıp gidiyoruz işte.
Cezan bitti mi?
Ha, nihayet. Nihayet ama tam olarak bitmedi. Çünkü gene de Taci'ye pek sihir kullanamıyorum. Diğer başka şeylere sihir yapabiliyorum.
Ay, ay ne çatlak perisin sen Dudu. Hiçbir peri kocasını Venüs'e kaçırır mı?
Kata öyle konuşma. Senin fani kocan yok, bilemezsin. Evet, demin de söylediğim gibi tam olarak sihirli yapamıyorum. O yüzden de sizden yardım istiyorum. Onu konuşmak için çağırdım sizi buraya.
Aa biri geldi.
Zeyno, Betüş'ün yardımcısı. Ama merak etmeyin. Biz görünmez olduğumuz için bizi ne duyabilir ne görebilir.
Aa nereye gitti?
Temizlik yapacak herhalde. Malzemelerini almaya gitmiştir.
Çekirgeye salıverdim yazıya yazıya yazıya
Aa, ne yapıyor bu insan?
Yerleri silecek.
yazıya.
Niye yerleri silecek?
Temizlik yapacak.
Aa.
Ay, siz hiç insan görmediniz mi?
Yo.
Kuzuya kuzuya
İnsanlar temizlik yapar.
Aa.
Çamaşır yıkar.
Oo.
Bulaşık yıkar.
Oo.
<laughs> İnsanlar uyur.
çekirge
Ayol ben küçücük kızdım, bunlar kocaman periydi. Hala bir şey öğrenememişler.
çekirge pıtı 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 çekirge. Çekirgenin ayağında çekirgenin ayağında narindi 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 narindi.
Ay Fare Peri. Hani bir gün seninle Nişantaşı'na gitmiştik ya. Bir mağazaya bize değişik fikirler versin, elbise modelleri bakalım diye.
Ben de sandım kaymakamın, ben de sandım kaymakamın gelini
Orada bir kız vardı, hatırlıyor musun? Yerde böyle upuzun bir sopa vardı elinde. Ondan yapıyor.
Ah, zavallı kızcağız.
gelini gelini
Şimdi beli iki büklüm olacak, hatırladım tabii.
ver
Çok yazık.
Ay neyse ama sizi güzel bir yere çağırmışım değil mi? Bakın ambiyansı ne kadar hoş.
Ah, evet, bizim için de çok ilginç bir tecrübe ve gözlem oluyor.
Ya.
Aha.
zıplayıver çekirge benim canım
Ama şu anda sizinle konuşamıyorum çünkü bu Zeyno durup dururken şarkı söylemeye başlıyor. Hele bir işini bitirsin kafam karışıyor.
ayağında narindi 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 narindi.
Çekirgenin ayağında çizmesi çizmesi. Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında çizmesi çizmesi.
Ay Dudu, bu kadının susacağı yok.
Çizmesi çizmesi.
Sen bir taraftan anlat, niye toparladın bizi?
Ne hoş olur tatlım senle, ne hoş olur tatlım senle.
Bir dakika, bir dakika susar şimdi. Heh. Hele şükür.
Avni. Alo efendim Avni. Avni, müşteriler geldi de ben seni daha sonra arayacağım. Hadi hoşça kal.
Ya Zeyno be, başlayacağım müşterine de kafene de ya.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun şöyle. Ben size menü getireceğim.
Hayır, donduracaksın, olacak bitecek.
Ha, olur mu? Bir süredir Periliçe bana karşı çok hassas. En ufak bir sihir yaptığımda hemen beni mahkemeye çıkarıyor. Siz de dondurmayın sakın ha. Çünkü onlar yukarıdan bizi izliyorlardır şimdi. O yüzden birisi donarsa hemen ilgisini çeker. Hoş ben kendimi koruma altına aldım ama ne olur ne olmaz.
Ee, sen de az şeyler yapmadın hani.
Hazır Zeyno müşterilerle ilgiliyken sizlere bir şey söylemek istiyorum. Biliyorum duyunca şimdi hemen hayır diyeceksiniz. Ama düşünün, ileride sizin de bana ihtiyacınız olabilir. Hı?
Anneanne.
Efendim güzelim.
Aa, kiminle konuşuyorsun sen?
Neredesin?
Dışarıdayım.
Farkındayım anneanne. Seni şatoda göremiyorum. Babam beni sana getiriyor.
Derhal geldim aşkım. Babası torunumu bize bırakacak da okullar tatil ya, ben bakıyorum. Onu karşılarım, hemen geri gelirim.
Ay beklemesine bekleriz de meraktan çatlattı bizi. Ne konuşacaktı onu bari söyleseydi bize.
Gelir şimdi, gelince öğreniriz, tamam?
Aa, bu ne kitabı?
Peri yasalarının yeni baskısı. Aa, doğru ya. Değişen ceza yasaları ile ilgili bilgi edinmek istedi herhalde.
Galiba yine büyük bir sihir peşinde. Neyse gelsin de öğreniriz.
Aa! Dudu, sen evde yok muydun?
Ay bırak şu fani alışkanlığını. Şato de şato. Yavuz toprağa getirecekmiş, o yüzden erkenden döndüm.
İşe erken gitmesi gerekmiş demek. Sen neredeydin?
Sana dün de söyledim ya, arkadaşlarla toplantımız var. Bunadın mı Taci? Habire aynı şeyleri soruyorsun.
E ne oldu peki? Buluşmanız oldu bitti mi?
Hayır. Biraz sonra döneceğim Yavuz gittikten sonra.
Duydun mu Ding Dong?
Tam zamanında geldiler.
Ay ben de bu Ding Dong'dan sıkıldım artık. Kapının zilini değiştirelim, kuş sesi yapalım, cik cik ötsün.
Aa, hoş geldiniz, buyursunlar.
Günaydın anneciğim, nasılsın?
İyiyim, sağ olasın. Bugün erkencisiniz bakıyorum.
Vallahi bugün biraz öyle oldu. Ya malum bizim patronun özel hayatı biraz karışık da.
Heh.
İşlerle sadece Sadık'la biz ilgileniyoruz. E bu yüzden ben erkenden gideyim ofisi açayım dedim.
E tamam, git o zaman. Bırak toprağı git hemen, geç kalma. <laughs> Ay biz toprağımla neler yaparız bugün. Teyzesine gideriz ya da kuzenlerini ziyaret ederiz. Ya da hava güzel olursa havuza yüzmeye gideriz.
Oo ne kadar güzel. Vay, Toprak seninle çok güzel vakit geçiriyor anneciğim ya. Vallahi hakkını ödeyemem ben senin.
Bunun teşekkürü mü olur? O benim kızımdan bir parça. Hadi geç kalma işe sen, hadi git.
Peki, hadi görüşürüz aşkım.
Hoşça kal babacığım, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Aa, Taci de mi oradaymış? Taci bir gün olsun havladı, sesini duyalım ya. Taci.
Sana bir havlarım şimdi, arkana bakmadan kaçarsın.
Ee, anladı galiba. Havlamadı ama kızdı.
Anlar anlar o her şeyi anlar.
Öyle mi? <laughs> Tamam tamam Taci Bey, kızmayın. Tamam hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi güle güle, güle güle.
Of, havlaymış. Dudu, görüyorsun değil mi yaptığını? Damadım bile sayende bana köpek muamelesi yapıyor. Havla diyor suratıma karşı ya, havla diyor.
E sen de köpek olmayı hak etmeseydin. Toprakçım, bugün benim arkadaşlara verilmiş bir sözüm var. Sen bir saat kadar dedenle burada oyalanırsın değil mi?
Tabii anneanneciğim. Hangi arkadaşlarınla buluşacaksın?
Hmm, onlar benim gençlik grubum. Böyle arada sırada buluşuruz. Bak, kütüphaneyi istediğin gibi karıştırabilirsin. İstediğin kitabı okuyabilirsin. Hatta odamı bile karıştırabilirsin. <laughs> Hadi ben gittim.
Tamam Dudu, güle güle.
Hangi arkadaşlar bunlar biliyor musun?
Bilebilir miyim ben, sen deli misin? O beni başka kadın arkadaşlarıyla tanıştırır mı hiç? Kıskançlıktan ölür sonra. <laughs>
Buyurun. Afiyet olsun.
Ay şu insanoğluna bak neler yiyor. Ne biçim kokuyor.
Sucuklu yumurta. Hani senle bir gün Nişantaşı'nda bir kafeye gitmiştik, hatırlıyor musun? O kafenin kapısındaki menüde görmüştüm ben bunun fotoğrafını.
Ah, geldim. Ay bir yere ayrılmamışsınız. Çok teşekkür ederim. Geciktiğim için de özür dilerim.
Ayol bizim zamanla ne alakamız var? Hayat bizim için sonsuz. Neyse sadede gelelim. Biz çok merak ettik. Ne söyleyeceksin de bizi burada topladın?
Evet, tamam tamam. Şimdi açıklıyorum. Ee, şimdi benim o Taci var ya, durumundan pek şikayetçi.
E adam haklı. Olduk bittik adamı senden köpek olarak dinliyoruz.
Hak etmedi değil, hak etmedi değil. Şimdi sizden şöyle bir şey rica ediyorum. Acaba diyorum, benimleyken Taci insan olarak kalsa, yanımda şöyle filinta gibi dursa da başkalarının yanındayken köpek olsa, yani başkaları onu köpek olarak görse ama benim yanımda insan olsa. Ha?
E, ama yani biz ne yapabiliriz ki bununla ilgili? Adama sihir yapıp köpek haline getiren sensin. Şimdi yap bir sihir, işte bu söylediklerini aynen uygula.
Ama ceza aldım dedi ya. Periliçe sihir yapmasını Taci'ye yasaklamış. Onun için bizden yardım istiyor.
Ha, bu durumda biz yardım edemeyiz. E, çünkü peri yasasının dokuzuncu maddesi der ki hiçbir peri karı koca arasına giremez.
yedi yüz yıllık arkadaşımsınız. Yardım etmeyecek misiniz?
Hayatım senin haberin var mı? Bu sihrin cezası dört yüz yıl sihir yapamamak. Bu kitabın da ilk maddesi.
Evet, biz seni çok seviyoruz ama ama böyle bir riski göze alamayız.
Hı.
Fanilerin bazı sözleri çok doğru. Dostunu düşmanını kötü günde gör.
Canım ne var bunda? Sadece birazcık bekleyeceksin. Periliçe'nin itimadını kazanacaksın. Sihir kısıtlamaların ortadan kalkacak. Ondan sonra da bu düşündüklerini hayata geçireceksin.
Hayır efendim, geçiremem, hayata falan geçiremem. Çünkü ben Taci'ye ya hep ya hiç sihiri yaptım. Yani ya insan ya köpek, ikisinin ortasında değil. Olmaz.
Doğru ya. Fanilere sihir yaptığın zaman ya hep ya hiçtir. Ve onu sonsuza kadar bozamazsın.
Ha Betüş. Betüş geldi. Şu anda bizi göremiyor, duyamıyor ama her an her şey olabilir. Hadi biz yok olalım.
Betüş'cüğüm, ne oldu öyle dalmışsın, iyi misin canım?
Yok, yok bir şey. Böyle bugün kafenin enerjisi bana bir tuhaf geldi de.
Aa, şeyden o, o kadar kalabalık ki çok normal yani. Ay inan bana Avni aradı, beş dakika onunla konuşma fırsatı bile bulamadım. Ay sen iki dakika baksan müşterilere de ben bir bahçeye çıkıp Avni'yle konuşsam ha?
Olur tabii de önce ben bir lavaboya gideyim, sonra sen konuş, olur mu?
Tamam, tamam bekliyorum seni hadi.
Hah, demek bana yardım etmeyeceksiniz öyle mi?
Akıl var, mantık var Dudu. Kim bir başkası için dört yüz yıllık sihirlerinden feragat eder? Ne kadar yakın dostum, arkadaşım olursan ol.
Benim kocam yaşlı, on yıl ya yaşar ya yaşamaz. Acımıyor musunuz bana? Ya sizin başınıza gelse böyle bir şey?
Hmm, hadi oradan Dudu, dürüst ol biraz. İçimizde en sihir delisi sensin. Yani şimdi hangimiz için peri mahkemesinden tam dört yüz yıl sihir yapmama yasağı alır da yaşarsın?
E, hepiniz için. Yani hepiniz için olmasa bile işte öyle böyle şöyle. <laughs> Anlaşıldı, yardım etmeyeceksiniz demek ki.
Üzgünüz.
Ama yapabileceğimiz her şey için her zaman yanındayız. En kadim dostlarınız, bunu unutma.
Ay çok teşekkür ederim. Çok inandırıcı oldunuz.
Endişen mi var? Ha? Biz neler neler için el ele vermedik mi? Hatta Taci askerden sağ salim dönsün diye ne peri tılsımları yaptık birlikte, hatırlasana.
Ah,
Yalnız şunu yapabilirsin. Taci'yi bir daha köpeğe çevirmezsin, onu fani yaparsın, olur biter gider.
beni anlayan yok. Anlaşıldı. <laughs> Ah Duducuğum ah. Kendi başının çaresine kendin bakacaksın.
Bize incindi mi acaba?
Ay, elbet düşünüp taşınacak, bize hak verecek.
<laughs> Hiç sanmam. Ne kincidir o. Asla ve kat'a bunu yapmayacaktır. Ve hatta ilk gördüğü yerde başımıza kakacaktır, emin ol.
Hadi gel şöyle oturalım. Ay bak ne kadar güzel manzara var. Çok enteresan. Ay fare ne kadar güzel bir manzara değil mi? Çok enteresan.
İnsanlar, insanlar, insanlar. Şu kısacık hayatlarına kim bilir neler sığdırdılar, neleri yapamadılar. Ne hayal kırıklıkları yaşadılar, ne hayaller kurdular.
Yok işte yok. Böyle bir sihir yok Toprak.
Keşke dedemi bu hale getirmeden önce düşünseydin.
İnsan öfkeliyken ettiği yemini bilemiyor tabii. Keşke yarısı insan, yarısı köpek olarak kalsın deseydim. Ama öfkeliyken bilemiyorsun ki, köpek olsun dedim. Ay Toprak, peri arkadaşlarım yardımcı olamadı. Sen bana yardımcı olacak bir sihir bulabilir misin?
Ama anneanne ben daha kaç yaşındayım? dört yüz yıl boyunca sihirsiz kalmayı nasıl göze alabilirim?
Ah haklısın hayatım. Bir anneanne olarak bunu senden istememeliydim. Özür dilerim.
Dedemi sevdiğin için çaresiz kaldığın zaman seni hemen affediyorum.
Hı. Sen sen ol, kendine bir peri koca bul.
O niyeymiş? Hani asıl aşk fanilerle güzeldi?
Fani'nin adı üstünde fani, fani. Bir gün yok olacağını, gideceğini bile bile her anının onunla yaşadığın son anın olduğunu bilmek insan üstünde çok büyük bir yük yaratıyor. O yüzden kimseyle paylaşmak istemiyorum. Her saniyesini, her dakikasını birlikte geçirmek istiyorum. Yoksa sen de Çilek gibi fani birini mi beğeniyorsun ha?
Yok, beni daha aşka inandıracak birisi bulmadı. Hem aşk zor bir şey. Düşünüyor mu beni? Nerede, ne yapıyor? Ben daha çok küçüğüm. Hem hayatı da çok seviyorum.
Ah benim ruhum, güzelim, canım torunum, hayatın kıymetini bilen torunum, canım, canım, canım. Ay olacak şey değil. Kızıma bak, damadıma bak, torunuma bak.
Rezil rüsva bir ev tutuyor ve bundan benim haberim yok.
Nasıl haberin olsun? Kızının haline baksana. Sana söylemeyi düşünecek morali kalmamış ki.
Derhal oraya gidiyorum ve bu akşam orada bu meseleye dahil olacağım.
Aman sen burnunu sokma Dudu, ortalığı karıştırırsın sonra.
Ben anneanneyim. Üstelik de periyim. İstediğim her şeyi yapabilirim. İstersem sihirle kümesi saraya çevirebilirim. Ayrıca sen çok fazla konuşma. Hadi odana.
Aman hadi odama, hoppa.
Eğer gene sihirle işleri karıştıracaksan hiçbir yere gidemezsin Dudu.
Ay Perihan, gene mi beni izliyordun?
Ne izlemesi canım? Terasından bakıyordum sadece müsait misin diye. Merak etme, ben de her şeyi biliyorum, olanları gördüm.
Olacak şey mi bu Perihan? Ha? Söylesene. Betüş de bir peri. Önce onun düşünmesi lazım. İnsan oğlunu öyle bir evde oturtur mu?
E, kuralları biliyor, saygı duyuyor. Söyler misin bana, eğer sihirle Cem'e konforlu, ideal bir ev yaratsa, Cem neyi nasıl yapacağını nasıl öğrenecek?
Annelik mi bu şimdi? Ah o Betüş'ün kulaklarını çekeceğim. Bir anne olarak duvar gibi karşısına dikilip o evde oturamazsın oğlum demesi gerekir.
Nereden biliyorsun içinden bunun geçmediğini? Ne ağası? Nereden biliyorsun sihirlerini kullanmakta özgür olsa oğluna saraylar yaratmayacağını? Unutma Dudu, senin kocan, torunların, damadın birer fani. Onların hayat planlarında her şeyi deneyerek öğrenmek var. Onlar acılarla olgunlaşırlar, büyürler. Onları sevgi hayata bağlar. Hiçbir şeye karışmayacaksın, o kadar.
Aa, istediğin cezayı ver. Torunumu o evde ben Dudu'ysam oturtmam.
O zaman her türlü sihir girişimin ancak bir dakika sürer. Zamanı geri alırız, sihiri iptal ederiz, sen de kala kalırsın. Hadi bakalım.
Misafir kabul ediyor musunuz?
Etmez olur muyuz? Tam gününde geldiniz Dudu Hanım teyze.
Evet anneciğim, tam gününde geldiniz. Şöyle oturun, buyurun.
Hoş geldin anneanne.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin anneanneciğim.
Canım.
<laughs>
Sadıkçım niye bana öyle bakıyorsun?
Yani bu işten biraz sen sorumlusun da ondan.
Kusura bakmayın ama bu sefer damadın tarafını tutmak zorundayım. Oğlunu işe alıp eline para vermeseydin bunlar olmazdı.
Ya hayır. Annemi suçlamayın. O bana iş vermese ben başka bir yerde iş bulacaktım zaten.
Tabii canım. Bütün iş yerleri seni kapıda bekliyorlar değil mi? Cem'e iş versek diye. Hey Allah.
Niye öyle diyorsun Sadık? Ya gidip bir barda, gece kulübünde öyle abuk subuk bir yerde çalışsaydı çocuk? Hiç olmazsa kafede benim yanımda güvenli bir şekilde çalışıyor.
Neyse tamam. Ya bak seni suçlamak istemiyorum. Sana yüklenmek istemiyorum. Özür dilerim. Zaten olan olmuş. Oğlumuz bildiğini tutturmuş.
Ya baba, anne, anneanne. Bugün benim için de çok zor bir gün. Biraz daha sakin, anlayışlı konuşabilir miyiz?
Ee, bir hafta veriyorum ben sana. Hem senin evinde hiçbir şey yokmuş, berbatmış. Hemen tapış tapış geri gelirsin.
Çilek, konuşmama izin verecek misin?
Ya. Üf, abi işte vazgeç diye yapıyorum, anlamıyor musun?
Şimdi mi kıymete bindi abin?
Abi aslında ben de çok üzüldüm. Ya gitmesen, kalsan, ben saçımı yapmasam da olur.
Ece de inanmıyor, siz de inanmıyorsunuz. Ama benim kendi yapabileceklerimi görmem için bunu denemem lazım. Belki haklı çıkacaksınız, zorlanacağım. Ama o zaman yani sizi arayıp sizden yardım isteyeceğim. Ama belki de yanılacaksınız. Ve her şey çok güzel olacak. O zaman sizi arayacağım ve diyeceğim ki bir gün: anne, baba, kardeşlerim, hadi yemeği hazırladım. Bu gece bendesiniz. Ama bilmem lazım. Ailem bana destek veriyor mu? Benim her zaman arkamda mı?
Oğlum, tabii ki her zaman yanındayız biz senin.
Herhalde yanındayız değil mi? Hiçbir baba oğluna defol git, hayatını yalnız yaşa der mi ha?
E artık evinde gelip biz temizleriz.
Evet, buketi de alır gelirim. Hem okullar da tatil zaten.
Ben de bütün gücümle yardımcı olmaya çalışırım.
İşte öğrenmek istediğim bu. Ailemin her zaman benim yanımda olduğunu bilmek.
Bana bak. O evde ne eksikse alınacak, tamam mı? İster borç de, ister haftalığımdan kesin de. Önce kombi taktırılacak. Ondan sonra da pencerelere demir parmaklıklar taktırılacak. O evde o haldeyken seni oturtmam ben, tamam mı?
Aa, ben bir şey diyeceğim. Şimdi hani abim evden taşınıyor ya. Abimin odası da benim olur değil mi?
Hayır tabii ki. O odada ben kalacağım söyleyeyim.
Ya üf abla ya. Alt katta kalırsın sen tek başına.
Nedenmiş? Bana ne? Ben yukarıda kalacağım.
Ama haksızlık değil mi bu? Üf, keşke senden daha büyük olsaydı.
Ay olsaydın o zaman.